Bismillahirrahmanirrahim. Verenel Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nden almış olduğumuz vekaletten dolayı merhum Mehmet Acar su kuyusunu kazmaya geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım
Merhum Mehmet Acar su kuyusunun açılış merasimi törenindeyiz. Allah kabul etsin. Haydi Bismillah.
Kabri mahşer adını, ümidi şehidi ve
Bu mazlum coğrafyanın ihtiyaç sahiplerinin susuzluğunu gideren sevgili hayırseven bağışçılarımızdan Allah razı olsun. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi yüz elli altıncı ayetinde şöyle buyurmuştur. Doğrusu biz Allah'a aitiz, şüphesiz ona döneceğiz. Cenab-ı Allah'tan merhum Mehmet Acar'a rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. Afrika Çad'dan insanlık ülkesine, Türkiye'ye selam olsun.